Evet, Lundstram ve Enis Destan Hull City yolunda. Güvenç Hocam, seninle başlayayım.
Ben çok beğeniyorum bu Enis Destan'ı. Futbolcudan anlarım. Vallahi bak bu çocuk biraz işte sakatlandı şu bu falan filan, buna şans versinler. Ya müthiş bir şey, tekniği de var. Kafa topları iyi. Ya santrfor için var ya mükemmel bir şey futbolcu. Ya inşallah orada var ya bak çok başarılı olur. Yani var yani santrafor oluyor hep Trabzonspor ama belki de bunu geriye kiralık mı verecek acaba onu? Belki de geri alacaklar, direkt oynatacaklar. Orada gol krallığına bile oynayabilir Sunderland'de.
Hull City hocam.
Hasta hocam.
Pardon.
Sunderland şeyi.
Şey geldi.
Aklı Sunderland'de kaldı.
Sunderland'de şimdi onu konuşuyorduk biliyor musun? Şey birisi almış şeyi.
Evet, arada biliyorum.
Ben baktım 1,5-2 milyon yanlış diyor. Şeye bak, transfer markete bak diyor.
Hocam yanlış yerden bakıyorsun sen ya.
Ha? Bu arada Trabzonspor bizim Coşkun Başkanımız var. Burada Trabzonlar Derneği var ya.
Hı hı.
Biz gidiyoruz ya hep şeyde eski Futbolcular Derneği. Coşkun Başkan en yaş günümü kutlamış. Orada şimdi Şenol Usta Ömerler hepsi orada. Necatiler falan filan bizi seyrediyorlarmış.
Bir de Nuri Üstünde aradı hocam seni.
Evet. Bir de bizim Deniz Müdürümüz Yalova.
Deniz Engin, Yalova İl Emniyet Müdürü Yardımcısı.
Evet.
Daha önce havalimanı müdürüydü, ben hatırlıyorum.
Ya öyle mi? Ona da çok selamlar.
Çok da iyi Galatasaraylıdır.
Tamam.
Hatta Abdurrahim Albayrak'ın bizim çarşamba yemeklerinde biz beraber oluyorduk.
Evet.
Şu kara lahana sarması yediğiniz
Deniz mutlaka götürürüm Abdurrahim abi mutlaka. Bir de sen gelirsen elleriyle yedirir. Karalahana çorbası, karalahana dolması, kuru fasulye, baklava. Menü 40 yıldan beri aynı.
<laughs> afiyet olsun.
Abdurrahim abiyle bir de yemek yemek çok keyifli. Böyle eski anıları, futbolcularla o transfer durumlarını, yöneticideki o yaşadığı güzel anekdotları hepsinden bahsediyor.
Evet. Ne gün on? Çarşamba mıydı?
Çarşamba günleri ama şimdi yaz arasına verdik.
Çarşambaları ben.
Yeni sezonda bekliyoruz Melike Hanım sizde.
İnşallah.
Şimdi Deniz Engin Müdürümden nerelere geçtik ya? Ha, vallahi selam.
Selamlara geçtik şu anda yine.
Birkaç tane de ben söyleyeyim ya. Ta Plovdiv'den seyrediyorlar bizi. Ya Hayrettin Kocaeli, Mehmet Kandemir, Osman Taşkın, Emrah Yolcu, Ahmet Erol, Nişantaş, Fırat, Köksal. Ya bizim Köksal benim futbolcum. Diyor ki hocam diyor çok da iyi bir futbolcuydu ama. Öyle müthiş futbolcu 3. ligde. Sen diyor var ya diyor bunda Beşiktaş'taki birçok futbolcuyu şeyde Darıca Gençler Birliği'nde oynatmazdın diyor. Çok kızmış o da demek ki şeye. Yener Kırklareli'den amirim. İlker Karpuz Tümbüfet'ten, Orhan Akyüz, Abaza Soy'dan, Özcan Tankut, Metin Uçar, Nuh Usta, Erkan Cebeci, Ergün İmperyo var.
Hocam takım sayıyor gibisin hocam.
Bir dakika.
<laughs>
Mehmet bizim Demir'den, Tuncay Ertuğ, Alper Çakır Plovdiv'den, Fatih Yıldırım Halkalı Savcı, Ahmet Genç.
Hocam niye Flow diyor ya?
Ne bileyim Tahsin Akma. Ya bak şeyden bile börekçi bir arkadaşımız vardı.
Sivas'tan Tamer hocam bizim arkadaşımız, o da sana selam söylüyor.
Şeyde, he? Kudret Acar Aydın, Gökmen orada, Ayhan, Mehmet Çakıroğlu. Şimdi var ya yeter artık. Öbürlerine de buradan selamlar. Gözüm nasıl?
Kıvanç abim öbürünü yasakladı.
Hocam bu güzel değil ya.
Öbürüne yok kalın diyor, bilmem ne diyor.
Bu da
Melike sen anlarsın. Ne diyorsun? Bu daha <laughs> hepsi kötü.
Vallahi hepsi güzel hocam. Sana hepsi yakışıyor. Şimdi tekrar konumuza selamlar verildiyse geri dönelim.
Evet, teşekkür ederim.
Hocam Enis Destan'ı çok beğendiğini söyledi.
Evet.
Bu arada Ozan Tufan'ın da Lokomotiv Moskova'ya gidişi gündemde. Lokomotiv Moskova ilgileniyor Ozan'la. Ozan'ın da gitmeye sıcak baktığı konuşuluyor.
Baksın zaten ya. Oynatmıyorlar. Biz ya Ozan ya <laughs> şimdi Ozan Zeybek'e de buradan bir selam gönderelim.
O da mı gitsin?
Tamam mı? <laughs> Ya yok, o kalsın burada.
Ozan Zeybek gitmesin.
Ya Ozan Tufan'ı nasıl oynatmazlar? İnanamıyorum ben ya. Ben olsam zaten giderim, durmam. Ya bir şapkada o taksa var ya yeridir derim. Şeyin şapkasını alsın.
Nelson'u.
Nelson'un şapkasını Ozan taksın. Ya ben çıldırırım yani ya. Adam inanamıyorum ya. Ya bunlar ne, ağzında kuş.
Ne yaptı hocam?
Şimdi <laughs> şey geldi yine aklıma, Yılmaz Hoca geldi. Yılmaz Hoca'ya da selam. Görünmüyor bu sıralarda ya. Hakikaten.
Etkinliklerde görüyoruz paylaşımlarını ama hocam sesi çıkmıyor pek hocanın.
Hiç ya.
Oğluyla ilgileniyor yakından. Futbol oynuyor ya küçük oğlu. Onunla ilgileniyor.
Evet.
Yılmaz Vural'a buradan selamlar.
İyi olacak herhalde. Evet. Selamlar. <laughs> Yani şey ya gitsin ya, yazık günah ya.
Ozan Tufan gitsin diyorsun.
Ya bu kadar iyi olup da ben anlamadım yani.
Trabzon'a mı yazık günah?
O adama yazık günah ya. Nasıl oynar ya?
Ne yaptı hocam? Ne yaptı?
Ne yaptı? Tabii seni Galatasaray'a gol attı ya.
Ne yaptı? <laughs> Ya atsın ya.
Zar zor şey, hakemle makemle yendiniz. Beni kızdırma şimdi ya. Ozan Tufan'ı var ya, müthiş bir adam. <laughs> Nasıl şimdi? <laughs> Seren hatırlamıyor musun? 3-3, 4-3'lük maçı. Ha? Neler yaptı Ozan Tufan Galatasaray'a?
Bir tane maç hocam. Diğer maçları sayalım.
Ya ne bir tane oynatmıyorsun ki öbür maçlarda.
30 maçı sayalım.
Olur mu ya hepsini?
35 <laughs> ya hocam ya.
Ya bir tane yeter. Galatasaray'a karşı oynaması yeter. Yani onun klasını gösterdi.
Hocam burası Trabzonspor ya.
Ya Trabzonspor futbol şehri de öyle orta sahayla gene bir şey olmaz.
Futbol şehrinden bahsediyoruz.
Trabzonspor bakıyorum. Fatih'ten de ümitsizim. Fatih kardeşim bak seni çok beğeniyordum. Ta KŞRCS'ten bakıyordum takım tertibine falan. Şimdi inanamıyorum sana yani yaptıklarına. Yani ters gidiyorsun, kusura bakma. Başarılı olmanı istiyorum.
Hocam daha çok transfer bekliyor ama hoca. Şimdi Felipe Augusto geldi bu arada.
Ya beklesin de şu andaki elde kadroda eğer Ozan Tufan'ı...
Daha gelecek oyuncular var. Hocam ama devraldı takımı ki Şenol Hoca da devralmıştı.
Hayır ben başarısız demiyorum ama şu çıkarttı takımda
Olmadı.
Hocam Onuachu'yu aldı, Wagner Pina'yı aldı, Felipe Augusto'yu aldı.
Ozan'ı oynatmıyorsa zaten Ozan'ı oynatmıyorsan bitti benim için. Bitti. Ben sana başka bir şey söylemiyorum. Yani sen o kadroda Ozan'ı oynatmıyorsan ha Ozan küsmüş olabilir, küstürme. Adamın klası şeyi baktığın zaman temposu şusu busu futbolcu adam ya. Olmaz yani, olmaz, buradan söylüyorum ya. Biri gidip söylesin şeye. Ozan Tufan oynamayacak o takımda. Allah Allah. Şu kadro daha iyisilerini alırsan o zaman bir şey demem yani.
Ki devam ediyor transfer çalışmaları. Serhan Türk, sen ne söyleyeceksin? Ne dedik? Lundstram ve Enis Destan'ın Hull City'ye gidişi gündemde.
Hı hı.
Ozan Tufan'ın da adı şu anda Lokomotiv Moskova ile anılıyor. Kulüp oyuncuyla ilgileniyor. Ozan'ın da gitmeye sıcak baktığı konuşuluyor.
Yani birileri gidecek, birileri gelecek tabii ki. Ben burada Fatih Tekke'ye çok güveniyorum. Gerçekten dokusu uyuştuğunu düşünüyorum. Geçen sene kendi yapmadığı takımla bir şeyler yapmaya çalıştı. Elinden gelen her şeyi yaptı. Ama Trabzon halkı da Trabzon camiası da sonuna kadar arkasında Fatih Tekke'nin, hatta Fatih Tekke'nin o Trabzon'un ekollerinden bir tanesi olması yolunda da bence iyi işler yapacağını düşünüyorum. Tabii ki burada aradığı özellikle forvet noktasındaki eksikliğini Onuachu ile tamamlayan Trabzonspor aslında çok güzel büyük bir iş yapmış oldu. Eksiklerini de tamamlayacak ama bu süre gerçekten önemli. Bu sürede hem ligi iyi analiz etmeleri lazım ve buna göre takım kurmaları lazım. Bence hani hep şunu diyoruz ya, Trabzonspor'daki en büyük zenginlik Ertuğrul Doğan'ın hangi teknik adam olursa olsun ona özgür çalışabileceği ve istediği oyuncuları getirme noktasında büyük bir yardım ettiğini net bir şekilde söylemiştik. Fatih Tekke de bunlardan birisini yapacak. Bunlardan birisine sahip olacak. Ertuğrul Doğan'la çalışmanın vermiş olduğu zevkle iyi transferler yapmasını bekliyorum. Alınan transferler hem nokta transferi hem de ihtiyaç transferleri. Tabii ki gidenler olunca da yenilere yenisi gelecek ve Trabzonspor'da transfer de bitmeyecek diyebiliriz.
Başkan müthiş bir adam. Ben bunu çok seviyorum. Yaptıkları var ya. Harika. Burada da konuşmuştum. Hoca ne istiyorsa onları yapıyor. Bak şeyden çıkarttı.
Evet.
Bankalar Birliği'nden bilmem ne. Ya ne bileyim ya. Herkese böyle başkan nasip etsin Allah. Ve şey, mülayim de bir insan. Yani böyle hani bizde bir laf vardır. Abi yani zart surt edeceğim bir adam değil yani şu bu falan filan. Çok kaliteli bir insan. Ne bileyim ya vallahi inşallah iyi olur yani. Trabzonspor'u şimdi benim abim Trabzonspor'da oynadı. Hala Trabzonspor'da. Bütün arkadaşlarımız orada. Şimdi seyrediyorlar.
Öyle bir etkisi var ama Trabzonspor'un. Yani o şehirli olmasanız da takımı tutuyorlar yani.
Ya abim forma giyip hala maçları öyle seyrediyoruz.
Trabzonsporlular var.
Evet. Ya öyle. Ya bu şeye bir gitsen sen burada.